Kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün tankın bir aylık bakımını yapacağım. Öncelikle filtreleri kapatıyorum. Bir aylık bakımı dediğim haftalık bakımdan ayrı budama bakımını yapacağım. Burada kullanmış olduğum makas bildiğim berber makası. Hemen dalıyorum akvaryuma. İyi seyirler.
Tüm budama işlemi bittikten sonra yüzeydeki bitkileri fileyle tek tek toplayıp kovaya boşaltıyorum. Yani farklı yöntemler kullananlar vardır ama ben böyle yapıyorum. Yani budama yaptıktan sonra hep alıştım. İlk başta fileyle topluyorum böyle. Çünkü hiçbir yüzey emici bu kadar fazla bitkiyi yani yüzeyden çekemez. O yüzden benim için en sağlıklı fileyle toplamak. Ondan sonra 5-6 kere böyle kovaya boşalttıktan sonra baya baya yani topluyorum. 3-5 fileyle topluyorum, alıyorum kovaya. Topluyorum, alıyorum kovaya. Bu topladığım bitkiler baya fazla. Hani bu bitkilerle tekrar tank kurulabilecek kadar baya bir bitki artıyor ama ben kullanmıyorum. Ve sıradaki aşama cam silme aşaması tabi. Cam silme aşaması da gayet hızlı bir şekilde hemen, yani camlarda pislik yok ama ben garanti olsun diye silmeyi tercih ediyorum. Ve sıradaki aşama olmazsa olmaz dip çekimi. Burada dip çekimine geçiyorum. <coughs> Ve küçük bir kaza yaşıyorum. Telefon pat diye yere düşüyor. <laughs> Tekrar telefonu yerleştirdikten sonra güzelce dip çekimine devam ediyorum. Dip çekimi derken hani burada kalan bitkileri alıyorum ki orada herhangi bir çürüme vesaire olmasın ve bitkilere zarar vermesin. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir bitki oluştu. Bunları direkt çöpe atıyorum. <laughs> Yani yapacak bir şey yok yani. Arka bahçem olsaydı arka bahçeme atardım. Yüzey emiciyi de iyi bir şekilde kovada temizledikten sonra tanka kuracağım. Çünkü ne olur ne olmaz. Yani içinde eski bitkiler, çürümüş bitkiler vardı. Temizliğe önem göstermemiz gerekiyor. Ve %50 değil de %30 çekimden sonra taze suyumu pat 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 akvaryuma ekliyorum. Akvaryuma hani bu suyu neden hızlı ekliyorum? Aynı ortamda ve ozmoz su kullanıyorum. Herhangi bir sorun olmuyor. <coughs> Hızlı bir şekilde ekledikten sonra hemen TDS metreyi kapıyorum ve akvaryumun TDS'ini ölçüyorum. 125. Ben bundan sonra normalde GH yani mineral ekliyorum ama bugün TDS'imiz 125 çıktığı için hemen gübreleri eklemeye geçiyorum. Günlük bir fıt tüm gübrelerden ekliyorum. Mikro, bu XALG ve makro gübreleri eklemeye koyulduktan sonra tabii ki de ne yapacağız? Akvaryumun karşısına geçeceğiz. Burada filtreleri tekrar aktif hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi yüzey emici patır patır iyi bir şekilde çalışıyor ve görevini yerine getiriyor. Ortalama bir 5-6 dakikada yüzeyi tamamen temizliyor. Karşısına geçip küçük bir kontrol ediyorum. Budama düzgün olmuş mu? Her şey yerli yerinde mi? Ondan sonra da indikatörümüzü yani C2 ölçerimizi kurmaya başlıyoruz. Bunlar çeşitli varyetelerde var ama benimki standart olan. Hemen C2 suyumuzu ekliyoruz. Bu 5 damla ekliyoruz, 10 damla ekliyoruz. Kafanıza göre bu. Yani bir damla da olsa akvaryumdaki C2 oranını ölçüyor. Zaten benimki galiba bitmişti. 3-4 damla kadar ancak çıktı. Ben onu ekledim. <coughs> Bu olması önemli mi? Tabii ki de önemli. Yani C2 fazla olursa balıklarımız için zararlı. Bitkiler için çok da zararlı diyemem. Yani C2 bazen çok fazla olunca yosun patlaması yapabiliyor. Ve ondan sonra da pH alteri ekleyerek akvaryuma tüm tesisatı kurduktan sonra bir Türk kahvesi <laughs> yapıp karşısına geçeceğiz. Bakalım. Türk kahvesi yapmayı da pek bilmem ama deneyeceğim. En azından bir keyif kahvesi içelim. Çünkü budama ortalama bir 15 dakika falan sürüyor. Bu sizin hani el alışkanlığınıza vesaire bağlı. Her şeyi kurduktan sonra bu mavi oluyor. 2 saat sonra açık yeşile dönmesi gerekiyor. Açık yeşile dönmesi C2'niz az demektir. Ve her şey bitti. Fotosentez başladı. Tankın en sevdiğim anı bu an. Yani fotosentez aşırı güzel. Sanki gökyüzünü izliyormuşum gibi. Burada görüyorsunuz damlacıklar bayağı çok. Taze suyu da ekleyince fotosentez ekstra bir artıyor. Bu akvaryumun en keyifli kısmı. <coughs> Evet, unuttuğumuz bir şey var. İzlemeye geçmeden önce camı siliyoruz. Cam sili beze sıkıyoruz. Güzel bir şekilde camı sildikten sonra devam edeceğiz. <coughs> Ve bakın kahve yaptım nasıl. Köpüksüz bir Türk kahvesi. Elimden bu kadarı geldi. Ama izlemeye değer akvaryumu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Müzik eşliğinde siz tankı izleyin. Ben de kahvemi içeyim.